Merhaba dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sahte Gaziler serisine devam ediyoruz. Bugünkü kahramanımız, videomuzun konusu olan kişi Mehmet Arif Arslan. Aslında bu kişiyi tanıyacaksınız. Bir önceki videoda Kalaşnikovlu imam olarak kendisinden bahsetmiştik. Biz bu kişilere imam demiyoruz aslında. Namaz kıldırma görevlisi diyoruz. Bir dostumun tabiri bu. Neden böyle diyoruz? Çünkü imamlık makamına İslam dininin yüklediği bir mana var. Birazdan anlatacaklarımdan sonra bu ünvanı hak etmediğini göreceksiniz. Kendisi Ankara Emniyet Müdürlüğü önünde askerler tarafından muhtelif yerlerinden vurulduğunu ifade ediyor. Bununla ilgili gerçekleri de izlemiş olacağız. Şimdi kendisi ilk beyanında diyor ki beş altı kişilik asker grubu bizi hedef gözetmeksizin ateş altına aldılar. İlerlemeye devam ettik. Sağ ve sol bacaklarımda yanma hissettim. Bunu ekrana veriyorum ifadesinin görselini. Ondan sonra tekrar Z P T'ye doğru yürüdük. Askerleri dışarı çıkarmaya çalıştık. Askerler bize ateş ettiler. Bacağıma bir kurşun saplandı. Düştüm, askerin arkasından koştum gibi bir ifadesi var. Yine bir Ağustos iki bin on altı tarihinde vermiş olduğu, hafızası yerindeyken vermiş olduğu ifadede sol ayağında bir sıyrık, bir delip geçme, iki mermi yarası, sağ ayağında bir sıyrık, biri içeride kalan iki mermi yarası, sol kolunda da bir delip geçme şeklinde beş tane merminin vücuduna isabet ettiğini söylüyor. Şimdi bu şahsın her on beş Temmuz sahte gazisinde olduğu gibi kanal kanal gezip yaşadıklarını anlatma videosu var. Bunu izleyelim, ondan sonra devam edelim.
Şimdi on beş Temmuz gazisisiniz. Nerenizden yaralandınız?
Ben sağ bacak, sol bacak, sol koldan yaralandım. Sol ta, sağ ayağımda, sağ dizimde mermi çekirdeği, sol tarafımda ayağımdan başıma kadar, başımda dahil olmak üzere şarapnel parçaları var. Hala tedavimiz devam ediyor. Mesela sağ diz kapağımdaki mermi çekirdeği için de diyorlar ki oraya müdahale edersek e, diz kapağındaki kılcal damarları keseriz. Çünkü bir sağ ayağımda bir yanma hissettim, sol ayağımda bir yanma hissettim. Fakat tabii hızlı yürümeye başlayınca arkamızdaki onların da bize mermi üzerimize ateş açıldığı halde koş, hızlı yürüdüğümüzü görünce onlar da koşmaya başlamışlar. Öbürleri de birden zıpladılar, Z P T'nin içine girdiler. Fakat biz Z P T'nin üzerine çıktığımızı görünce onlar da Z P T'nin üst kapağından e, namluları çıkardılar, uzun namlu tüfekleri. Başladılar mermileri yağdırmaya. Yani alttan böyle yağdırıyorlar, biz üstteyiz.
E, kafamızın böyle ucularından hep mermiler geçti. Öbür arkadaş benden daha çok yaralıydı. Böyle kule dedikleri korumaya, muhafazaya çarpan bütün parçalanan bütün mermi, şarapnel parçaları bizim vücudumuza girdi. Mesela o sağ dizime giren mermi çekirdeği hala var. Direkt gelseydi diyor orayı keser alırdık. Kopardı zaten diyor. Ama Z P T'nin çalıştığını duyunca kendime geldim. Paletin altında kolum vardı. Kolumu böyle hemen çektim. Z P T hareket etti Emniyet Müdürlüğü'ne doğru. Ee, birkaç kişinin yardımıyla ayağa kalktım. Onların arkasından gittik. Numune Hastanesi'ne, aciline götürdüler. Saat dört gibiydi, dört, dört buçuk gibiydi. Acile girdim, bana müdahale ediyorlar. Tabii acilin tavanları da yıkılmış. Onu da anlamadım ama olayın işte bombanın tesiriyle falan dediler sonra. Bana müdahale ediyorlar, pansuman yapıyorlar. İşte doktorlar geliyor başımıza, iğne vuruyorlar, ağrı kesici yapıyorlar. Ee, böyle sağ tarafımda bir tane sedye var idi. Sedyenin üzerinde ceset torbası var idi. Ceset torbası böyle çok inceydi. Zannettim içinde bir şey yok. Böyle sonradan birkaç kişi geldi, ceset torbasını açtılar. İçinde hep böyle parçalanmış etler var. Ee, sonradan tabii öğrendik ki e, Genelkurmay'dan gelmiş, parçaları toplamışlar, ceset torbasına koymuşlar. Sonra bizi Allah razı olsun hastaneye götürdüler. Orada çok acayip bir hadiseye daha karşılaştım. Bize müdahale ederken sedyede sağ tarafımda bir sedyenin üzerinde ceset torbası var idi. Ceset torbasını zannettim içi boş herhalde. Sonradan fermuarını açtılar. Tankın parçaladığı bir e, naaş.
Evet, videoyu izledik. Aslında söyledikleriyle ilgili çelişkileri birazdan ortaya koyacağız. Bu çelişkileri biz ortaya koymadan önce başka bir video izletmek istiyorum sizlere. Sanıkların ve sanık avukatı Ayten İzmirli'nin bu şahsı mahkemede sorgulama görüntüleri var. İlk defa bunları göreceksiniz. Bu sorgulama görüntülerinde aslında birçok sorunun cevabını bulacaksınız. Bu videonun arkasından ben yine bir toparlama yapmaya çalışacağım.
Sorunuzu sorun.
E, adli tıp kati raporunuzda iki dizinizde, dizinizde şarapnel giriş yarası ve yabancı cisim var. Bundan başka bir yaralanmanız var mı?
Rapor dışında var mı yaralanma?
Yok efendim.
Evet.
Yine Kayaş Karakolu'na verdiğiniz ifadenizde ilk e, ateş sonrasında sağ bacağımdan, sol bacağımdan, sol kolumdan, e, başımdan, kulağımdan, karnımdan ve sırtımdan e, yaralandım demiştiniz. E, bunun bir gerekçesi var mı? O gün için e, Dörde kadar gene ifadenizde bölgede miydiniz?
Evet efendim, yani e, dörde, yani saat mevzu bahis değil. Numune Hastanesi'ne vardığımda sabah ezanı okunuyordu efendim.
Tamam. O bölgeden size ateşli yaralandıktan sonra kaç grup şeklinde, demin sormuştum, size de sormak istiyorum. Kaç grup şeklinde ateş edildi bulunduğunuz bölgeye?
Başkanım, grup değil başkanım, diz çökmüş asker elbisesi giymiş şahıslar diz çökerek, yani mevzi almış bir şekilde hedef gözeterek defalarca ateş ettiler efendim başkanım.
Hatırlıyor musun?
Bu, e, Z P T'nin üzerinden vuruldum, yaralandım. O kadar şarjörler boşaltıldı. Kendimi Z P T'nin üzerinden yere bıraktım.
Evet.
Uzandım. O arada Z P T çalıştırıldı.
Aşağı gitti dediniz.
Evet, aşağı gitti. Ben kendime gayretle kendime geldim ve Z P T'nin peşinden koştum. Ve orada Z P T'nin içinden indiler. Orada da bizim üzerimize ateş ede ede emniyet ve Ankamal arasından her tarafına koşa koşa gittiler başkanım.
Peki daha sonra e, siz vurulduktan sonra araçlara doğru mu gittiniz?
Anlattı biraz sor önce. Evet.
Araçlara doğru gidip aracın üzerine çıkıp, ifadenizde de var ilk e, Kayaş'taki e, karakola, e, silahını almaya çalıştım dediniz.
Hayır, kesinlikle öyle bir ifadem var mı?
Var.
Efendim burada önümde ifade.
Okuyabilirim.
Okuyalım efendim. Neredeymiş, hangi paragrafta, nerede söyler misiniz?
Askerler tanka girdi. Biz üstüne çıktık. E, taşları kapaktan attık. İçeri attık. Sonra namlu ile dışarı ateş etti. Sağ sol bacağımdan, sol kolumdan, başımdan, kulağımdan ve sırt üstü yanıma düştüm. beş altı kişiydi.
Doğru mu beyan?
Evet efendim başkanım doğru ama
E, sizden başka araçlara taşla atı, taş atan, demirle vuran, camlarını kıran çok kalabalık
Kimseyi gördünüz mü?
e,
gördünüz mü böyle bir arbede?
Askeri araçlara zarar ver.
yok, yok başkanım, görmedim.
Evet. Geçelim.
Siz yaptınız mı?
Ben vereyim başkanım.
Evet.
Olayın şeyiyle e, şimdi başkanım çok özür dileyerek.
Ha, beyanda bulunmuşsunuz ya.
Evet başkanım, şunu söyleyeceğim. Biz acizane bir askerimizin bize
Evet veya hayır. Çok ayrıntılı açıklamana gerek yok bir şey. Evet veya hayır.
ben ben bulundum yani ama
Tamam. Evet.
Peki olayların bu şekilde karışacağını, memleketin zarar göreceğini düşündünüz. Hiç emniyet güçlerini aradınız mı?
Telefonda araçta gelirken e, birkaç kişi aradınız. Bunun dışında kimseyi aradınız mı?
yok efendim başkanım, aramadım.
Evet. Buyurun. Avukat hanım.
Yani bu memleketin emniyetinden polis sorumlu biliyorsunuz.
Avukat hanım, ihbarda mı bulunacak?
Yani
Zaten somut olaylar var. İhbarda bulunma zorunluluğu yok. Buyurun.
o kadar yakındınız. Askerin silahını tarif eder misiniz?
Uz, uzun namlulu olduğunu biliyorum.
Geçelim avukat hanım soruyu.
Çok önemli başkanım. Mermi çaplarından dolayı.
Uzun namlulu olduğunu biliyorum başkanım.
Aranızdaki mesafe kaç metreydi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyor musun?
Takribi yani yirmi metre yoktu veya on beş metre, yani o kadar yoktu başkanım.
Evet. Buyurun.
Z P T İl Emniyet Müdürlüğü tarafına gitti dediniz. Ve arkasından siz iki dizinizden de vurulmuşsunuz. Nasıl koştunuz Z P T'nin arkasından?
Avukat hanım soru değil, geçelim. Evet.
Hayır, çok önemli başkanım.
Avukat hanım nedir etkisi?
Z P T'nin arkasından nasıl koştuğunu soruyorum ben.
Sordurmuyorum. Buyurun. Sordurmuyorum. Buyurun.
Neden?
Sordurmuyorum. Buyurun.
Başkanım. Sizde silah var mıydı?
Hayır efendim. İmanımız vardı.
Hastaneye gittiğinizde swap alındı mı ellerinizden?
Bizim mi?
Evet.
Evet.
Hayır.
Evet.
Alınmadı.
Yani söyleyeyim mi başkanım?
Hayır.
Eyvallah.
Neyi başkanım? Swap alınmadı dedi.
Alınmadı dedi. Hayır dedi. Buyurun.
Tamam. Kaç tane asker vardı peki?
Kayıtlara da girdi.
Şimdi özellikle vurgulamak istiyorum.
Gördünüz mü?
Asker demiyorum. Asker elbisesi şahıslar.
Sen soruya cevap ver. Evet söyle. Gördün mü?
Sonrasında polisler gelmiş. Demişsiniz ki onlara. Onlar size demiş pardon. Devletin kollarına bırakın dediler. Biz de teslim ettik dediniz.
Evet.
Polisler devletin kol, kollarına bırakın demeseydi ne yapacaktınız bu askerlere?
Avukat hanım geçelim bu soruyu.
Evet, videoyu izledik. Aslında sanıkların ve sanık avukatının Mehmet Arif Aslan'ın hikayesini çöp ettiklerini, yalanlarını bir bir ortaya çıkardıklarını siz de gördünüz. Peki hangi yalanları söyledi Mehmet Arif Aslan? Diyor ki bir Ağustos'taki ifadesinde beş mermi yedim diyor. İkisi delip geçti, biri dizimde kaldı, ikisi sıyırdı. Kafama kadar da şarapnel vardı diyor. Ondan sonra mahkemede ne diyor peki? Şöyle bir söz var ya, işte karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Bu vatandaş mahkemede şaşmış, ifadesi yalan ve yanlış olursa yargılanacağını bildi, bileceği için sanık diyor ki adli tıp kat'i raporunuzda iki dizinizde yara görünüyor. Birinde küçük metalik cisim var, diğerinde o da yok. Doğru mudur? Doğrudur efendim diyor. E nerede kaldı beş tane mermi yarası? Mahkemede şaşmış. Ondan sonra diyor ki Z P T'ye ulaşmadan önce sağ ve sol ayaklarımda yanma hissettim diyor. Sağ ve sol ayaklarında yanma hissetmişse daha önce vurulmuş. Sonra Z P T'ye gitmiş, askerlere taşla müdahale etmişler. Askerleri dışarı çıkartmaya çalışmışlar. Asker havaya ateş açmış. Seken bir mermi dizinden içeri girmiş ve hala vücudundaymış. Bunu söylüyorlar. Sonra Z P T orayı terk ederken arkasından koşmuşlar. Çok komik değil mi? İki ayağından vurulmuşken, dizine mermi girmişken bir insanın Z P T'nin arkasından nasıl koştuğunu ben sizin takdirlerinize bırakıyorum.
Aynı şekilde on beş metreden üzerimize hedef gözetmeksizin ateş açtılar diyor. on beş metreden G üç ve benzeri uzun namlulu silahla ateş açılması durumunda dizde mermi kalmaz veya dizi parçalar geçer. Böyle bir bulgu yok. Sen de dolayısıyla inanasımız gelmiyor söylediklerine. Başka ne diyor? İşte üç dört saat o vaziyette çatışmaya devam etmiş. Askere mukavemet etmiş. Gece dört ya daha doğrusu sabaha doğru dört gibi Numune Hastanesi'ne gitmiş. Orada bir anekdot anlatıyor. Ceset torbası görmüş ama ceset gibi değilmiş, normalden farklıymış. Böyle düzmüş, inceymiş falan. Sonra anlamış ki oradakiler söylemiş ki Genelkurmay bölgesinde tankların parçaladığı bir ceset. Ceset yokmuş, parça parça et varmış sadece. Bu kadar yalancılık, bu kadar sahtekarlık ömrü hayatımda gördüm mü bilmiyorum gerçekten. Ben yirmi sekizinci Mekanize davasını takip ettim. Oraya gelen tanklar yirmi sekizinci Mekanize'den gelen tanklardı Genelkurmay bölgesine. Genelkurmay bölgesindeki ölümlerle ilgili tankların hiçbiri sorumlu tutulmadı ve beraat etti. İki, otopsi raporlarını tek tek inceledim. Hiçbir otopsi raporunda et et böyle parça parça olmuş, hiçbir ölüm yok. Külliyen yalancısın. Aklı sıra bu arkadaş bir de ne yapıyor? Ha bir de şunu ifade edeyim. Ne diyor? Numune Hastanesi'nin tavanı çökmüştü muhtemelen diyor attıkları, emniyete attıkları bombanın etkisiyle. Emniyetle Numune Hastanesi arası dört nokta üç kilometre. Orada patlayan bir bomba varsa o da şüpheli. Yani ne olduğu şüpheli, kimin attığı şüpheli. Varsa böyle bir bombalama dört buçuk kilometre sonraki bir yerin tavanını çökertmez. Bu da kesinlikle kafadan uydurma bir senaryo. Aklı sıra sanıkları itibarsızlaştırmaya çalışıyor bu arkadaş. Diyor ki asker elbisesi giymiş kişiler, başka bir yerde de asker elbisesi giymiş teröristler diyor. Senin karşında duran o sanıklar senin yaşın kadar terörle mücadele operasyonuna katılmış insanlardır. Sen bu konuda onlarla yarışamazsın vatanseverlikte. Bir. İkincisi, biz de mesela bu kadar yalanından ve sahtekarlığından sonra şöyle mi diyelim? İmam cübbesi giymiş sahtekar. Biz de böyle mi diyelim? Dem- demeyiz, demiyoruz. Seninle aynı yola tevessül etmiş oluruz. Aynı şeyi yapmış oluruz. O yüzden demiyoruz. Başka bir mesele, bu arkadaş biliyorsunuz C H P'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun darp edilmesi, yumruklanması hadisesi var. Şimdi görseli ekrana veriyorum. Bu hadiseden dolayı soruşturma geçirmiş ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu linç etmeye çalışan grup içerisinde yer almış. Şimdi bu söyleyeceklerim onun için bir şey ifade etmeyecek ama şunu söylemek istiyorum ben.
Kendisi anayasal düzeni değiştirmeye darbe diyoruz ya, anayasal düzen içerisinde muhalefet partileri de var. E, muhalefet partisi liderini darp etmek, cebir uygulamak, tehdit etmek de başka bir darbe girişimidir. Asıl darbeci sensin. İkincisi, C H P'nin bu meseleye yaklaşımının altını çizmek istiyorum. C H P'ye de gönül vermiş dostlar, izleyiciler, bu vatandaş on beş Temmuz davalarında tanık olarak yer aldı. C H P eski genel başkanını yumruklarken muteber olmayan bu kişi tanıklık yaparken de muteber değildir. Aynı sahtekardır, aynı darbecidir. Dolayısıyla on beş Temmuz'a yaklaşımınızla bu meseleye yaklaşımınız arasında bir fark olmaması gerekir. Dolayısıyla bundan sonraki on beş Temmuz yaklaşımında C H P'ye gönül vermiş insanların ve yöneticilerin bunun farkında olmasını ben talep ediyorum, rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.